Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Videonun açılışını yapamadım. Çok özür dilerim. Ve gol attılar ama çok özür dilerim. Videonun girişini yapamadım heyecandan. E, şimdi giriyoruz savaş topuna. Charlie ile oynuyor. Ay Barley ile oynuyorum. Takımımız güzel. bir sıfır yeniliyoruz. Videonun girişini yapamadığım için özür dilerim. Hadi atarsın be oğlum. Gol arkadaşlar, gol attık. Gol gol gol. Allah kapalıymış önleri. Bir gol de ben atayım bari. Hayır ya abi ya, gol atacaktım ya. Üf, şansa bak. Neyse arkadaşlarım aslında bir şeydi. Gol. Müthiş bir gol. Harika bir gol. Öyle bir çaktı ki arkadaşlar. Müthiş bir gol. Hemen devam diyelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet, şöyle karşı takımda da Barley var. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam, aldım adamı. İnternet gitti arkadaşlar, çok özür dilerim. Evet, hadi. Hadi. Hayır, atamadı ya. Hayır, sen nasıl bir şeysin ulan? Git patlat oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Arkadaşlar golü atamadım, adamları engelledi. Ve kanka arkadaşlar pardon. Bizim takım oynamıyor ki, ben oynuyorum arkadaşlar. Şöyle açalım şunu, amacı da yapalım. Çok güzel. Hayır, gol yiyeceğiz ya. Gol yiyeceğiz. Ben bunu alamam ki. Tamam gelin lan oğlum. Hayır al oyunu. Ay onu alırsın. Hadi. Gol arkadaşlar, gol attım. Karpuz bir alkış. Tamam. Şimdi. Evet evet evet, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gol. Gol arkadaşlar. Golümüzü attık ve maçı yeniyoruz iki sıfır. Çok güzeldi maç. Hemen baya baya tur atacağız hadi. Baya.
Hemen bizim ekip inşallah tamam der. Yes. De. Nita sen de de. Hadi. Yes dedi o da. Yok demedi. Yok demedi. Bilmiyorum dedi mi? Dememiş arkadaşlar ama güzel. Dememesi daha güzel olmuş. Daha güzel, yes be. Oh şöyle atalım böyle. Oh cayır cayır yansın bu. Hadi. Gol arkadaşlar. Başlar başlamaz golümüzü attık. Çok güzel. Oh tamam, sen Mortis de var. Ama arkadaşlar karşı takımda Mortis var. Hayır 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 hayır. Gol yedik ya. Neyse arkadaşlar bir bir sıkıntı yok. Tamam öldü. Gidiyorum. Arkadaşlar gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. At golü. Gol. Arkadaşlar golümüzü attık. Golümüzü attık bulunmaktayız. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel ya. Devam devam, bir sürü tur atacağız. Evet arkadaşlar ölecek mi? Öldü. Gol. Arkadaşlar golümüzü attık. Bir alkış. Çok güzel. Çok güzel. Hemen gidelim arkadaşlarımıza. Gol. Başlar başlamaz golümüzü attık. Çok güzel ilerledik. Çok güzel arkadaşlar. Bravo bize. Bravo. Bir çıkalım bakalım ne kadar kasmışız. elli iki kupa. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben şeyi açacağım. E, dört bin yedi yüz elli kupa olacağım. Sonra beş bin olacağım arkadaşlar. Çok güzel. Ya ben bana bunlarla gelseniz çok güzel. Arkadaşım oynamıyormuş. Neyse. Ee, bir tane oyuncu çağıralım. Savaş topu için. Bekliyoruz. Ya da çağırmayalım. Arkadaşlar son turumuz olacak.
Girelim. Arkadaşlar Leon var ama biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz. Arkadaşlar ben şunu çok merak ediyorum başladığım andan beri. Leon'un yüzünü çok merak ediyorum ya. Bilenler bir yorum yazabilir, yorum atabilir mi ya? Nasıl benziyor onu bir yapın ya. Abi ben de bulabilirsem bak görünmez oluyor ya. <laughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar kaybettik ya maçı. Neyse. Hadi şimdi bitirelim. Şimdi çıkıyoruz. Eksi yedik. Malum neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.